Yüksek Yargı'da Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında yetki krizi yaratan TİP Milletvekili Can Atalay'ın durumuna ilişkin bir kez daha aynı karar çıktı. Anayasa Mahkemesi cezaevinde bulunan Hatay Milletvekili Atalay'ın ikinci kez hak ihlaline uğradığına hükmetti. Yüksek Mahkeme Can Atalay'a 100 bin lira tazminat ödenmesine de karar verdi. Anayasa Mahkemesi kararını yerel mahkemeye gönderdi. Yerel mahkemede bir kez daha dosyayı Yargıtay'a gönderebilir. Yüksek Yargıda kriz yaratan durum yeniden yaşanabilir.
Türkiye'de en ucuz maliyet.
Anayasa Mahkemesi'nin TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'la ilgili kararı yüksek yargıda yetki krizi tartışmasına yol açmıştı. Anayasa Mahkemesi Atalay'ın ikinci ihlal başvurusunda da kararının arkasında durdu. İkinci kez hak ihlali kararı verdi.
Şüphesiz bundan öncekiler gibi bu kararın da bir an önce uygulanması gerekir. Uygulanmadığı her dakika Türkiye'yi dünyaya rezil etmektedir.
Yani söyleyecek çok söz var. Ancak bir şey söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi diğer mahkemelerle arasında bir derece ilişkisi kuramaz. Emir veremez, talimat veremez.
Gezi Parkı davasında 18 yıl hapse mahkum edilen Atalay, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararına uyulmaması nedeniyle ikinci kez bireysel başvuruda bulundu. Yüksek Mahkeme başvuruyu iki başlık altında inceledi. Bireysel başvuru hakkının ihlal edildiğine oy birliğiyle karar verdi. CHP kararın hemen uygulanmasını istedi. MHP Anayasa Mahkemesi'ni eleştirdi.
Türkiye'yi hem kendi içinde hem dünyada tartıştıranlar artık bu yüksek mahkemenin kararlarından bir ders almaları gerekir. Anayasa Mahkemesi yeniden saati doğru göstermiş, saat doğru göstermiş, ne diyeceksiniz diye sorulmaz.
Anayasa Mahkemesi'nin siyasete şekil vermek, iktidarın işlerine mani olmak gibi bir görevi yoktur. Bu nasıl bir kafadır ki hukuki belirsizlik var deniyor.
Anayasa Mahkemesi Atalay'ın seçilme ve siyasi faaliyette bulunmayla kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlaline oy çokluğuyla karar verdi. Karar 3 karşı oyla alındı. Yüksek Mahkeme Can Atalay'a 100 bin lira tazminat ödenmesine de hükmetti. Anayasa Mahkemesi kararını yerel mahkemeye gönderdi. Yerel mahkemede dosyayı Yargıtay'a gönderebilir.